Merhabalar sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir. Herkesin sağlığı sıhhati yerindedir arkadaşlar. Evet, yeni bir haftaya başlıyoruz. Yeni haftanın enerjilerine bakacağız, olasılıklarına bakacağız siz Aslan Burçları için. Yükselen ve Ay burcunuzda izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bu arada Eylül ayının genel tarot yorumlarını bitirdim. İzlemek isteyen arkadaşlarım kanalımda bulabilir arkadaşlar. Oynatma listelerinden daha rahat bulabilirsiniz aylık açılımlar olarak. Evet, bu arada bana mesaj gönderen yurt içinden ve yurt dışından tüm arkadaşlarıma çok çok sevgilerimi yolluyorum arkadaşlar. Gerçekten de o güzel mesajlarınızla çok çok mutlu oluyorum. Evet, hepinizi selamlıyorum ve kucak dolusu sevgiler diyorum. Evet. Şimdi bakalım aslanlar için olasılıklar nasıl? Yeni hafta nasıl enerjilerle başlıyor? Buna niyet ediyorum. Sevgili Aslan Burcu'na niyet ediyorum. 6-12 Eylül 2021 haftası enerjileri. Aslanlar için olasılıklar nedir? Aslan Burcu. Evet, seçelim bakalım kartlarımızı. Evet, buradan seçtik. Şöyle koyalım. İkinci desteden de alalım. Aslan Burcu'na niyet ediyorum. 6-12 Eylül haftası enerjileri. Aslanlar için nasıl, neleri bilmeleri gerekiyor? Bunu merak ediyoruz sevgili aslanlar. <clears throat> O <laughs> tılsım onlusuyla açılışı yaptınız. Bolluk bereket var. Sevgili aslanlar, çok güzel. Sanki paraya para demeyeceksiniz bu hafta. Evet, tılsım onlusu kartı tabii para konularıyla alakalı ciddi güzel haberleri verir bize. Maddi istikrarı verir her şeyden önce. Yani sanki para konularıyla alakalı artık sıkıntılı günler geride kalmış ve maddi bir istikrarın olacağı. Bakın burada sandığın içinde altınları görüyorsunuz. Umarım birçok, yani hepinizin, bütün aslan arkadaşlarımın hayatına yansır. Bolluk bereket olarak içinde yığınla para ve bir sandık. Evet, çok güzel.
Sanki finansal konularla alakalı, iş ve kariyer konularıyla alakalı, para konularıyla alakalı ciddi güzel fırsatlar ve şanslar sizi bekliyor arkadaşlar. Biraz önce söylediğim gibi maddi istikrarı yakaladığınız bir hafta olabilir. Devamında da umarım öyle gider sizler için. Tabii para onlusu kartı, yani tılsım onlusu kartı, zenginliği, bir mirasa konmayı, dededen toruna geçen, şöyle gözüküyor mu? Ha, biraz geride kalmış. Dededen toruna geçen mirasları da bize söyler. Belki bir miras haberi olabilir bazı arkadaşlarım için. Ya da dededen toruna geçen gerçekten de <laughs> sizi ihya eden durumlar olabilir. Evet, zenginlik ve maddi istikrarı temsil ediyor. Belki işinizin daha iyiye gitmesi olabilir bu. Tabii her birinize farklı farklı yansıyabilir. Kimi için belki statü atlamak, kimisi için kendi işini kurmak, kimisi için kurduğu işi büyütmek, yeni ortaklıklar olması, daha büyütmek işlerinizi olabilir. Yani maddesel olarak gerçekten de çok iyi bir duruma gelebileceğinizi söylüyor arkadaşlar. Aynı zamanda şunu da söyleyebilir. Hali vakti yerinde zengin biriyle bir izdivaç yapmak, bir evlilik yapmak da söz konusu olabilir arkadaşlar. Evet, sizler için. Böyle yani dededen toruna kalan miraslar demiştim. Hani köklü aileler olur ya, sanki bazı arkadaşlarım da öyle köklü bir aileyle gelin ya da damat olarak gidebilir arkadaşlar. Evet, bolluğu, bereketi temsil ediyor. Gerçekten de güzel bir kart, tılsım onlusu kartı. Umarım o maddi istikrarı yakalayabilirsiniz. İş yerinizde statü atlamak, liderlik koltuğuna oturmak, yani bu tarz enerjileri var. Para konularıyla alakalı şanslı olduğunuz bir hafta sanki. Öyle de devam eder. Evet, burada da bakın kupa üçlüsü çıktı. Kutlamaları temsil ediyor. Tabii bu kadar paradan sonra da biraz kutlama lazım. Evet, işin şakası tabii. Burada hayatınızda bu hafta kutlamaların ön planda olduğu, belki bir evlilik kutlaması, belki bir nişan, belki bir ev alıyorsunuz onun kutlaması ya da işe girmek için o kadar çaba sarf ettiniz onun kutlaması olabilir arkadaşlar kupa üçlüsüyle birlikte. Artık sanki hayatın güzel yanlarını gördüğünüz, belki ailece, aile içinde bir kutlama, evlilik, nişan neyse ya da bazıları için de arkadaşlarıyla beraber etkinliklere katılma, kutlamalar, birlikte eğlenmek, bunların enerjileri olabilir. Belki bu kutlamalar sizin kutlamanızdır ya da sizin düğününüzdür ya da nişanınızdır ya da yakınlarınızla alakalı olan hani konular, akrabalarla alakalı bir evlilik, bir nişan ya da orada tanışacağınız biriyle yeni bir ilişkinin kurulması da olabilir. Evet, güzel zamanları, Mutlu zamanları temsil ediyor. Sanki böyle hayatınızda biraz daha iyiye giden, artık sıkıntılı günlerin geride kaldığı bir durumu temsil ediyor kupa üçlüsü kartı. Çünkü her zaman için neşeli bir karttır. Sizin de bu hafta bu enerjilerin içinde olmanız olasıdır arkadaşlar. Umarım böyle güzel şanslar, fırsatlar yakalarsınız. Güzel günler geçirirsiniz bu hafta için. Bir de bebek haberi verir arkadaşlar. Hayatınıza şu anda belki beklenmedik, farkında olmadan bu hafta bir bebek haberi olabilir. Ya da hamile olan arkadaşlarım olabilir, biliyorsunuzdur belki. Evet, güzel haberler, mutlu haberlerle böyle biraz eğleneceğiniz, mutlu zamanlar geçireceğiniz bir kartı temsil ediyor. Ve arkasından da güzel ve güçlü bir kart, Değnek Kraliçesi çıktı. Evet, emellerinize doğru adım attığınız her şeyle alakalı sanki başarılı olacaksınız. Çünkü kraliçe güç demektir, liderlik demektir. Kraldan önceki bir önceki kart olduğu için artık emellerinize biraz çok bir adım kaldığınızı söyler sevgili aslanlar. Yani siz şu anda neyle ilgileniyorsanız, hayatınıza geçirmek istediğiniz neyse, işle alakalı, aşkla alakalı, iş, kariyer mevzuları ya da farklı konularla alakalı hedeflendiğiniz, fokuslandığınız durum neyse çok şanslı bir zaman dilimi, çok az kaldı diyor. O hedeflerine ulaşacaksın. Belki bu bir firmaya girmek, bir liderlik koltuğuna oturmak olabilir, bir projeye başlamak olabilir sevgili arkadaşlar. Emelleriniz doğrultusunda çok güzel, çok güçlü bir zaman dilimi olarak size yansıyor. Tabii burada hayatınıza girebilecek birinden de söz edebilir. Belki bir arkadaş olarak girebilir, belki bir sevgili olarak da girebilir ateş grubundan. Koç, aslan, sizin gibi aslan burcu olabilir ya da yay burcu olabilir. Yani bir ateş enerjisini barındırıyor arkadaşlar. Evet, çok güzel gidiyoruz. Maşallah diyelim sevgili aslanlar. Evet, kılıç dörtlüsü kartıyla da sanki bir şeylere mi hazırlanıyorsunuz? Belki buradaki hedeflerinize fokuslanıyorsunuz. Biraz kendinizi dinlenmeye almışsınız. Biraz böyle nötrlemişsiniz, izole olmuşsunuz sanki. Burada bakın bir savaşçı gözüküyor. Burada da 3 tane kılıç var. Altta da bir kılıç var, kılıç dörtlüsüyle. Burada sanki bir mücadele, belki iş yerinde bir mücadele, belki farklı mecralarda bir mücadele. Sanki bir şeylere hazırlanıyorsunuz. Önceden plan yapmak için de burada kararlar alıyorsunuz bu hafta. Yani istekleriniz doğrultusunda nasıl bir yöne girmeliyim, neler yapmalıyım, hangi kararları almalıyım. Ondan sonra da sanki bu hafta harekete geçeceksiniz arkadaşlar. İş, kariyer ya da farklı konular olabilir. Yani sanki burada biraz güç topluyorsunuz ve burada biraz ne yapabilirimi düşünüyorsunuz. Yani yeni kararlar alacağınız bir hafta aynı zamanda sevgili aslanlar. Bir de burada şunu söyleyebilirim. Biraz böyle bıçak altına yatma durumları olabilir. Ameliyat durumları olabilir bazı arkadaşlarım için. Bunu da temsil edebilir. Ve bunun arkasından ya da ameliyat olmuşsunuzdur. Bunun arkasından geçirilen bir nekahat dönemini de temsil edebilir sevgili aslanlar. Evet. Alt destede de asma yaprağı var bakın. Asma yaprağı yeni umutlar demek, emellerine yakınlık demek, yeni hayaller demektir. Ve bir de yararsız kişi ve alışkanlıklardan kurtulmanızı öneriyor. Yani bağımlılık enerjileri varsa, biraz kötü alışkanlıklarınız varsa onlara biraz lütfen dikkat edin ve kurtulmaya çalışın arkadaşlar. Bunu öneriyor size. Ve zaman kartı da güzel bir kart. Bu da parasal konularla alakalı arkadaşlar. Yani Aslan Burcu arkadaşlarım için para konularıyla gerçekten şanslı bir hafta. Yeni fırsatlar ayağınıza gelebilir. İş, kariyerle alakalı yeni bağlantılar, çok daha iyi bir iş mesela bazıları için olabilir. Yeni bağlantılar, güzel bağlantılar olabilir. Ya da işinizi büyütmek, geliştirmek. Burada da biraz şunu söylüyor. Biraz sabredersen, tevekkülde kalırsan gerçekten ihya olacaksın diyor. Özellikle para konularıyla alakalı, iş hayatınızla alakalı biraz sabredip biraz işinize odaklanmak ve fokuslanmak sizler için çok iyi olacak. Bir de şunu söylüyor, yanlış olan bir şeyi fark etmek. <coughs> Pardon arkadaşlar. Hayatınızda bir şeyin yanlış olan bir şeyi de bu hafta fark edebilirsiniz. Ve pentagram kartı. Yüzleşmeleri temsil ediyor arkadaşlar. Girişimi temsil ediyor ve zaferi temsil ediyor. Yani burada yaptığınız aksiyonlarla sanki zaferi yakalayacaksınız arkadaşlar. İş ve kariyerle alakalı özellikle yeni girişimler olabilir. Yeni enerjiler olabilir. Aynı zamanda yüzleşmelerden de biraz önce söylediğim gibi bahseder. Yüzleşmelere dikkat edin. Hayatınızda bu hafta bir takım yüzleşmelerle ya kendi işiniz içinizde ya da başkalarıyla alakalı yüzleşmeler yaşayabilirsiniz sevgili aslanlar. Evet, kartlarımızı açıkladık. Gerçekten şanslı ve güzel kartlar çıktı. Ve eril dişillerden de bakalım bir mesaj alalım.
Evet, Eril diyor ki, Hatun ben geldim, kapıyı aç dedi Eril. Evet, çok da hoş bir resim. Şunu bil ki sen benim varış menzilimsin, cennetim, hak etmek için en büyük çabam ve dilimden düşmeyen duamsın diyor. Evet, çok güzel bir mesaj gerçekten de sevgili dişiller, size gidiyor bu mesaj. Evet, dişil enerjide ama biraz böyle sıkıntılar var sanki. Güneş kartıyla diyor ki, güneşinin kıymetini bileceksin. Onu gelip geçici yaz yağmurlarına değişmeyeceksin. Demek ki sıkıntı var ilişkide. Ya da böyle üçüncü kişilerin sanki enerjileri var arkadaşlar. O yüzden dişil biraz sıkıntılı ve erile böyle güneşini değişmeyeceksin diyor. Başkalarına beni değişme yani diyor. Bir uyarı veriyor sanki. Evet arkadaşlar, kartlarımızı değerlendirdik, açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Sizler için faydalı olmuştur, bir ışık olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın, sevgiyle kalın.